Bugün sizlerle beraber ee, yine kahramanlar oynuyoruz. Çünkü kahramanlarda dün dediğim gibi işimiz vardı. Hemen o işimize devam edeceğiz. Kahraman denemesinde işimiz vardı. on beş on beş şu an burası. Ee, Kahramanlar Akademisi'nden aldım. Hatta buradan Job sistemi de aldım az önce ben. Video kaydı durmuş, bir şey olmuş orada. Ee, ben orayı çekemedim. Ama Jaap Stam gördüğünüz gibi burada kadroda. Ondan sonra bir de Howard'ı yükselttim. Yine kayıt durduğu için bilmiyordum. Yine o kaldı. Şimdi bu sisteme beş vereyim. Çünkü şimdilik çok oyuncum yok benim. Ya var da ben bunları takasta kullanıyorum. Sürekli takas yaptığım için bu oyuncular önemli. Ondan sonra Lewandowski aldım. Çünkü Lewandowski'yi Endri'yi satacağım. Bu Endri'yi sattıktan sonra Lewandowski'yi kadroya koyacağım yüz altı yapıp ve Bernardo Silva'yı yapıp satıp e, yeni orta saha alacağım bir tane yüz yedilik. Şu şuraya atayım hemen şunu. Evet. Şimdi başlıyorum o zaman hemen kahraman günlüklerine. Hemen kahraman denemesinden değil de şu kahramanlar akademisinden işimi garantiye almak için şuraları yine bitirmem gerekiyor. Çünkü orada sanırım dün beş, beşe altı ne beşe beş mi ne kalmıştı, sanırım ondan olmadı. Çünkü bazen ya da soru işaretinden gittiğim için olmadı. Çünkü soru işareti ihtimali de var burada kahramanlarda. Bu arada tek atışta attı lan pres. Neyse. Onun ihtimallerinin bağlantısından dolayı şimdi ben bunu kasacağım, kasabildiğim kadar öyle alacağım. Çünkü kasmazsam olmuyor. Arkadaşımda da denedik, yine olmadı. E, kasınca oluyor sanırım bura. Ondan dolayı hem on tane alabilmek için hem de o sondaki ödülleri alabilmek için onu sona kadar götürmem lazım sanırım. Öyle öğrendim. Şimdi hemen şunları da yapalım. O Lewandowski'yi de ar- arkadaşımın tavsiyesiyle aldım yine. Lewandowski al, o iyi oynuyor dedi. Ben de aldım. Hemen şöyle geçiyorum burayı da. Bir gökkuşağı yapalım. Bir tane de şöyle yapalım. Tamam, geldik. kırk saniye kala geldik. altı binde bit- bitiyormuş. Biz iki, iki buçuk katını falan yaptık altı binin orada. İyi, nice, güzel. Bütün İngilizcemi kullandım az önce de, neyse. <laughs> Şimdi hemen şuradan şu üçü de alalım. yirmi bire yirmi bir oldu şimdi. Buraya eşitlendi. Yine şuradan maçları atalım. yirmi üçe yirmi üç olacak sanırım. Son ödülle ya da üstteki mavi yüksek bir ihtimal daha çok verecek. Alttakini de daha az verecek. Eşitleyecek oradan. Hediyesini daha fazla verecek. O şekilde eşitleyecek bence de.
Bakacağız, göreceğiz. Hemen şuradan geç. Ben takımımı biliyorum. Onları da biliyorum. Yaya Toure, Maçucu falan var. Stem geldiği gibi golünü attı lan adam. <laughs> Geldi daha iyi. Bu sabah diyecektim, yanlış olur. Bu sabah yakın aldım aslında. Videosunu sabah çekecektim daha doğrusu. Ama kayıt kapanmıştı onun sabah. Sonra e, bunun yeni bastım. Hover'da az önce bastım videoyu açmadan önce. Bir baktım video açık değil. Ama aç, açıyorum sanıyorum. Açmışım sanıyorum ben. Ondan dolayı yükseltmemi çekemedim oradan. Cevap sistemi de o ara yükselttim. Sabah aldım ama cevap sistemi. Şimdi yalan olmasın. Sabah çekecektim. Yine kayıt kapalıymış. Yani sabah da uğraşamadım tabii kayıt kaydı açmak. Aklıma gelmedi o uykuyla. Sabah dokuzda başladım bunu almaya cevap sistem için. Kalktım aldım. Ondan dolayı öyle oldu. Yani biraz üşendim. Getirdim şeye kadar aslında ama kaydı açmamışım yani. Üşengeçliğimden dolayı. Neyse devam ediyorum hemen. Şuradan Endrick, Saka, Saka bak. Şunu yaparsın geçersin onu. Çok güzel. Bir aralar bizim takımımızdaydı o da. Aa doksana koydu lan. Güzeldi. Tam doksan mı? Dur bakayım. Şuradan bakacağım şimdi. Gidiyor gidiyor gidiyor. Sanırım tam doksanın birazcık altı gibi gözüküyor. Hemen Marmoush'un baskısıyla devam ediyorum. Burada bu potun Marmoush'u almayanlar için almalarını öneririm. Yani keşke o zamanlar çekseymişim de o zamanlar varken önerseymişim. Çünkü bu Marmoush da kırmızıya getirdiğiniz takdirde çok mükemmel oynayan bir oyuncu. Her golü atıyor yani. Şeyi baskısı da iyi yapıyor. Yani hep topu alamasa da baskıyı da iyi yapıyor. Golü de iyi atıyor. Benim için yeter zaten onlar. Hızı da iyi, driblingi de iyi. Yetiyor yani onlar. Şimdi bu Endrick'in de hızı çok kötü. Aslında istediğim ayak ama hızı kötü. Bir de şeyim ee, bu merkez orta saham düşük kalıyor. yüz altı kalıyor. Onu yüz yedi yapmam gerektiği için Endrick'i satıp değiştirmem gerekiyor Lewandowski ile. Lewandowski için de Mascherano Kasım videosu gelecek ayrı bir videoda. Kamptan iki Mascherano kasacağım. E, geldiğinde oyuncu olarak takastan kasacağım. dört Mascherano falan olacak. Öyle onu yüz altı yapacağım. O videoda da bayağı bir şeyler yapacağım. Gelecek o videoda. Ama ne zaman geleceğini belirtmeyeyim zaman. iki üç gün sonra, hafta sonu atabilirim. Yarın atabilirim. Bilmiyorum. Bu arada V S'lerinizi hala bekliyorum arkadaşlar. Yine arkadaşlık isteği atıp V S atacaklar varsa atabilirler. Günde üç V S atacağım yediden sonra. Dediğim gibi. Ee, o sırada siz de bir iki saniyenizi ayırıp like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Bir gol de abonelerime gelsin yapalım o zaman. Hemen topu aldığımızda şöyle Bernardo Silva, Beckham. Beckham da çok güzel power shot vuruyor bu arada. Kahramanları da bitirin. Ödülleri çok güzel kahramanların. Dördüncü bölümü hatta özellikle Beckham günlüklerinin dördüncü bölümünü bitirin. O çok güzel. Ondaki ödüller üç Mascherano veriyor. Seçkin zorluğunda onun. Çok güzel o. Diğerlerinde de seçkin zorluklarında beş milyon para veriyor. beş yüz tane beceri aktarım ögesi falan veriyor. Yani biraz spoiler verdim ama onları da bitirin yani. Çok iyi olur sizin için. Ay! Rovaşata! Ay! Marmoush! Çok güzeldi arkadaşlar. Bu kartı bundan seviyorum işte be. Rovaşata'yı gördünüz mü? Baksana nasıl bir Rovaşata. İyi ki kayıt altında şu Rovaşata'ya. İyi ki kayıt altına almışım da şu Rovaşata'yı. Vallahi iyi ki video atmışım arkadaşlar. Sizin için atıyorum bu videoları. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın yani. Hemen Endrick. Şuradan. Böyle mal oldu. Allahu Ekber. Mal olamadı. Olamadı. Al topu. İşte hızı yok. yüz kırklı olsaydı belki hızı alırdı ama yüz otuz yedi hızı. Stam attı onu. Howard o... <laughs> Baksanıza karambole kendi kalesine attı Ashley Cole. Kaleci üzülüyor, Ashley Cole hala koşuyor ya sağa sola. Pişman olan kalecimiz Howard. Benim arkada da Howard var. Duymasın da şimdi kulağına giderse sıkıntı çıkar. Howard abi. Al. Atamıyorum ki pası da. Al abi. Al abi, sorun yok. Tamam mı? Çalamazsan kendi kendine şöyle birazcık. Maç gitsin o sırada. Ne yapıyor lan? üç puanlık hareketi yapıyor lan bu kendi kendine. Dur bakayım, bununla gol atacağım bir tane. Deneyeceğim. Hop bada bada bak bir. Yedik. Hop yedik. Hop dedik. Yedik yedik. <laughs> No or. No or abimiz atmış. Bravo abi sana. sekiz tane yedi tane koymuşum size. Daha ne istiyor? Hero yirmi beş takımı. Çok korkuyorum. What the? Tamam neyse. Şimdi hemen let's go. Yarı proymuş lan. Kolaymış yani. Profesyonel de kolay. Profesyonelin üstünde bir tane zorluk var. O biraz zor sadece. Özen'in bir ödülü var. Okey. Alalım Özen abimizin ödülünü. Ver abi. elli antrenman. Zaten bende üç bin küsür tane var antrenman. Artık istemiyorum. Bir ara hep alıyordum. Bu arada Memo V S attı. V S isteği attı.
Hemen hemen atsam mı o F S'yi? Atıyor bak. Gelsin o videoda onu bir de yeneyim. Gel gel. Ay bunda V S attıktan sonra bir de bu tekrar atmak falan istiyor bu. Biraz inatçı biri. Yenince bunda da atmak istemiyorum bu takipçimde ama sizin için bir atalım. Gel kardeşim, iki kişi girmişler. Bunlar beraber oynuyor abi. Çünkü İbo Ediz de benim arkadaşım. Ayrıca dün dünkü videoda kanalın ismini verdiğim kişi de kendisi. Ondan dolayı İbo Ediz de o yani. O, o hesap. Hesap benim yan hesabımdı normalde. Ediz de adı o hesabın direkt. Sonra ben ona verdim o hesabı. İbo Ediz oldu. At değiştirme kartı verince bedava FIFA. Öyle oldu o. Öyle gelişti. O gelişemiyordu çok. yüz yüz üçgen oynuyordu hep. Ben de ondan dolayı verdim o yüz beşgenlik hesabı. yüz altı yaptık beraber onunla. Hemen şöyle devam ediyorum ben de o sırada Bernardo Silva. Paras. Marmaş, Marmaş. Çok güzel abi ya. Şu oyuncuların ismini o kadar mükemmel söylüyorum ki hocam. Keregir anan bip. Kendim yapıyorum bip efektini çünkü şapşalım bro. Hmm. Stem. Bana for var varsa aynen. Avantajı. Bir golü gelir mi? Zort. Zort artı ban. Howard devam ki. Pires. Saka. Al artık. Bu işin sakası yok. Nasıl espriydi ama. Timber. Gvardiol. Endrick. Şimdi Maramuş. Maramhuş. Kafa atmasan olmuyor değil mi yani? Bir çalım yiyeceksin altı üstü ya. Oy. Ay. Kendi kendime çalım atıyorum şu an. O kadar güzel ki. Bu his. Atamıyorum artık. Hızlı da değil Şerro. O kadar çok çalım atınca yoruluyor. Neyse tamam, attı golü. Sıkıntı yok. Bu Endrick de güzel bu arada. Bunu da alabilirsiniz iki yüz milyona. Sadece benim orta saham kötü olduğu için bunu satacağım. Hani kartla alakası yok bunun. Kartla alakası yok satmamın. Ondan yani. Yoksa satmayacağım Endrick'e. Endrick'le ben, bana kalsa ben Endrick'le devam edeyim ama yüz tane şeyim vardı. Ben gittim Robert Lewandowski'yi aldım. Çünkü arkadaşım onu önerdi hem. Hem yüz altı yapacağım ben onu. Ondan iki işe de yarayacak. Şimdi dört tane Mascherano lazım bana. Aslında yarın bir tane video atsam o şeyleri yaptığı iyi olur. Neyse videoyu bitireceğim zaten o şeyleri de açıp kahraman denemelerine. Şimdi devam ediyorum. Hemen Timber, Saka, Saka kaka, Saka, bu işin sakası yok.
Hero iki bin yirmi beş takımı. Hemen onları da yendim. Zaten onlar kolay hoca. Tamam ver. Ver paketimi ver. Tamam güç fişi verdi. Şimdi buradan da üç tane veriyor değil mi? Yo beş veriyor. otuz bir oluyor. Arkadaşlar otuz bir oldu. otuz bir oldu. <laughs> otuz bir oldu. Şimdi bunu açarsam olmayabilir. Ben buradan gitmeyi tercih ediyorum. Hemen beceri oyununu oynayalım. Bu video biraz uzun olacak sanırım. Çünkü on ikinci dakikasındayız. Şöyle göstereyim. on iki otuzlardayız şu an ve devam da ediyor. Maçkolik'ten bildirim gelmiş. Ne bildirimi acaba merak ettim. Atamadı. Atak bitti. Ben alırdım o topu da neyse. Pires koy oğlum. Helal sana koç. Şimdi Timber bak. Arapasını kendine atıyorsun hoca. Koşuyorsun. Sonra içeri açıyorsun. Bu da koyuyor. Gol olmuyor. Biraz zor olmuş olabilirim. Ama bu gol olmayacak. Bakın dedim bu zor değil. Bu gol. Bunun adı gol. Arkadaşlar yorumlarda nasıl ya falan demeyin. Vallahi bak. Bir tane güç bir şey. Çok verdi. Biraz daha az verseydi. Keşke de neyse şimdi. Çatalo çuturusunu yapmayacağım. O abbesi heyran. Ver. Şimdi. Hediye veriyor. Çok mutluyum. iki yüz elmas. Çok büyük bir hediye bu benim için. Allah razı olsun FIFA. Dünyanın en büyük hediyesini verdim bana şu an. Şimdi buradan gidersem olma ihtimali var. Ama buradan da gidebilirim. Buradan gidersem şuradan olma ihtimali var. Şunu alacağım, bir de bunu alacağım. Hmm, şunu alacağım ya. Ben bir tane, iki tane, bir tane şey versin en azından. En azından para veriyor. O da bir şeydir. Hemen on beşinci dakikaya gelmek üzereyiz. Şut ve gol. Nasi. Ah be üstünden. Nasi. Nasi bro. Güzel. Şuradan şöyle doksana yer mi? Yatır baba yer. Şuradan bir aşağı köşe. Değil değil. Aa oldu lan tepesinden. Şu beyaz tepelisinden değil. Şansa yani. Şansa bala. Hemen ver hocam ikiye birime. Verdin. Kaça kaç oldu şimdi bunlar? Oo oldu diyor. beş, sekiz. Bundan sekiz tane var. Bundan açmak daha mantıklı şu an. altı güç kişi verdi, güzel. Aşağıdan gidemiyorum. Aşağısı bitti. altı da buradan. Ama burası çok şansa bala bir bölüm biliyor musunuz? Ah. Hadi be sen de açıl. Helal sana. on iki verdi lan. Oha on iki verdi.
Ee, aşağıdan gitmem gerekiyor değil mi benim? Aynen öyle. Benim aşağıdan gitmem gerekiyordu. Ee, büyük bir mallık etmiş olabilirim. Değil mi aşağı? Aa, açıldılar. What the hell? Let's go bro. Açıldı. Yuhuu. Çok mutluyum şu an. İyi hazırlanmış. Oo, doksan dokuz yüz iki veriyor bir tane de. Let's go, hadi güzel bir şey. Ne? Fransa. Santrofor. Thauvin. Yes, bildim. Tahminim mük. Ee, e, bunların hepsini yapınca üçlü veriyor. Şimdi düşünce zaman, düşünme zamanı. Bu mu bu mu? Bu ya. Ben bunu alıyorum. elli bin verdi. Hay anasını var ya. Tamam, en azından en sona geldik ilk defa. En azından onu başardık. Tamam ya. Aa, bunu da verdi. elli tane dünyanın en büyük şeyi. Dünyanın en büyük başarısı şu an yaptım. elli tane almak. Tamam, bitti herhalde. otuz altı tane olmuş o mavi şeylerden. Mavinin yolundan gitmem lazım artık benim. Çünkü biriktikçe birikiyor onlar. Yaya Toure. Yaya Toure işte. Sistemi aldım zaten. Burada da gözüküyor. Şimdi bunlardan kasıp Yaya Toure'yi alacağım buradan. Ya da hiçbir şey almayacağım. Kasıp biriktireceğim öylesine ve Maicon'u alabilirim belki. Küçük bir ihtimal. Neyse, şimdi ben ne aldım az önce? Oyuncu aldım. Bir de uzatmalar yapalım mı? Yapalım. üç tane oyuncu, iki tane yapabiliyormuşuz. Çünkü Lewandowski'yi veremeyeceğime göre Boncinio'mu vereyim be. O dört bin dört yüz verdi lan. Güzel. Buradan da kaç verdi? dört bin elli verdi bir de. Kaç oldu şimdi? sekiz bin. Aga be. Bir tane daha. Ama Levan veremem ya. Vermem hocam. Tamam. Burada var bir tane. Undav. Tamam, yedi yüz elli verdi Undav'dan da. Şimdi uzatmalar. Hemen bekliyorum yüklemesine. Günlük seçimler. Hemen ücretsizle başlıyorum. Ne veriyor? Di Marco. Şu dört binlikleri açalım ilk. Hemen ne veriyorsun bro? Ne veriyorsun bana? O doksan sekiz verdi. İyi.
Bro buradan ne veriyorsun? Bakıyoruz. Ne verdin? Hmm. Zort. Küçük bir zortlamış olabilirim. Hemen buradan devam ki. Bir Mastrano versin var ya, en şanslı adam sayacağım kendimi. Ciddi diyorum. Carles Puyol. Tamam. Uygundur hoca. Hiç yoktan iyidir. Şimdi ne veriyorsun? Di Marco'yu alayım. Basıp satarım. Hemen elması basıyorum sizin için bu arada. Biriktirip paket açmak varken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Saka. Saka yapma. <laughs> Ona benzedi biraz. Saka yapma. Gibi oldu. Zaccagini. Palacios. Hoca genden alır. Elmasım hiç düşmüyor. Oyunun bug'ını bulduk bakın. bin dört yüzde kaldı. Videoyu geri sarıp bakabilirsiniz arkaya da bin dört yüzde yine. Rodrigo'yu bilerek almadım bunu basacağım için. Kaç bak dört yüze indi şimdi bir anda. Sesi açtım lan bir anda, telif yemeyek. Yuhuu, çok güzel hepsi. Hepsi pırıl pırıl gözüm göz kamaştıracak güzel oyuncular. Evet, dokuz milyon. üç milyon, bir milyon, milyon da milyon, milyon da milyon, milyon kasmak. O İshak sekiz yüz milyon olmuş la. Ay bin olmuş. Bine de milyon dedim ya, ne diyeyim artık kendime. Brandt yedi yüz bin. Güzel para yapıyor lan, bunları da sat. altı yüz on dokuz. Abim seni satmayayım. Kaleci lazım oluyor, sonra kaleci arıyoruz bütün gün. Kaç Di Marco var? üç. Mavin ne kadar senin? altı yüz yetmiş sekiz. altı yüz yetmiş sekizden daha çok kar yaparım lan üçünü satsam. FIFA is kazıkçı. Oğlum ben bunların üçünü satsam bir milyon iki yüz yapıyor bunların üçü. Gitsem öyle satsam altı yüz bine diyor lan. Kazık mı atıyor FIFA bana? Şundan bir tane almam lazım, basacağım. Bir sürü oyuncu var. Şurada beş yüzmüş, onu da satalım. Hoca para kasmak. Şaka yapma. Şöyle sattım. on iki. on iki. on üç mü olacak? on beş tane emrim varmış. Tamam, kabul. <laughs> Kabul hocam. Kim satılmamış bu? Al. Al seni. altmış bin lira daha ucuza satıyorum. Kısa günün zararı. Ama o da satıldı herhalde. O satılmamış. Ya sen satılırsan otuz beş milyon alacağım.
Satıl artık. Satmıyorum ulan. Satmıyorum seni de. Kabul. Ama otuz üç milyon aldım. Seni satmıyorum çünkü Hernandez satıyorum. Onu da satamıyorum. <laughs> Ne satayım? Bir şey satmayayım, tamam. Böyle kalsın. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Video videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.